Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Lite oynayacağız. Evet, çok hızlı bir giriş oldu. <laughs> PUBG Lite oynayacağız. Evet. Eğlence modunda. Arkadaşlar son güncellemede bu kısma kayma gelmiş ya da biz önceden bilmiyorduk, bilmiyorum. Bakın şöyle bir şey var. Açılsın da bir. Ama sadece bu alanda, klasik alanda değil. Bakın şöyle bir başlıyor. Bir dakika abi. Ekran parlaklığını açmam lazım. Hiçbir şey görmüyorum. Lan ben cephane almadan direkt yardırdım ya.
Sen AK mi kullanıyordun?
Aynen.
Anam adam girdi içeri.
Aldım AKM. Uf, tamam, son anda.
Tamam, maç başladı.
Evet. Şuradan birazcık cephane toplamam lazım. Abi kaç numarasın? 4. Şuradan şöyle kay.
Oo adama bak.
Üf üf. Kim attı lan? Aha gördük. Çakal.
Gel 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 gel. Hu hu adam ağzımızın içine girdi. Kayıyor adam kayıyor.
Selamun aleyküm kardeş. Sen de benim gibi mi kayıyorsun? Aferin.
Hu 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 hu.
Allah. Lan lan lan. El bombası. Flash. Uf. Neyse. Abi hoparlörünü kapat. Hoparlörünü kapat. Uf uf uf. Aha abi.
Ben avlıyorum geleni vallahi. Hiç ölmedi. Oo.
Allah ben.
Adam bombasıyla öldü.
Abi kay. Şuradan kalk.
Geber.
Sonra şuradan bir daha kay. Adamın kafasına. Hadi lan sen öldürdün. O kadar adama plan yaptım.
Gel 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 gel.
Gel.
Hiç gitme.
Aha içeridesiniz.
Kaçma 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 abi.
Al. Alın size bomba. İade ettim.
Adamlar kaçıyor ya. Oğlum korkuyorlar.
Bir bomba. Lan. Lan. İki leş yaptım. Öldüm. Hadi. Hadi hadi hadi.
Birinin elinde AVM var. Sıkıyor da sıkıyor.
Abi bu abi dersim var ya şimdi. Son anda sıkıştırıyoruz bu videoyu.
Saat kaç lan?
12.30'da ya.
Saat kaç?
Şuradan kay.
10. Daha yarım saatim vardı.
Yardır. Bakayım. 12 yarım saat var. 15 dakikamız var abi. Bu maçı bitireceğiz. 8 dakikaya zaten bitiyormuş kendi kendine. Öl aferin.
Büyük ihtimalle yenileceğiz ama.
Şuraya at şöyle. Lan çok gelen oluyor.
Oy anam.
Üf. Ben S12K ile öldürdüm.
Ben öldüm. Onu AVM yere yatmış. Huu.
O
Kardeşim. Eyvallah.
ben öldürdüm. Allahu Ekber. Daha şuradan da şöyle. Hoppa. He sen kaydın değil mi? Al.
Ben öldürdüm.
Çakal. Lan oğlum benim leşim lan. Lan.
Arkanda.
Lan oğlum.
Öldürdüm.
Ben öleceğim, sen önüme geçiyorsun. Şuradan 3. seviye almam lazım.
Oğlum seni korumaya çalışıyorum burada. 8 leş yaptım adamı.
Ben 4 leş yaptım lan. Birleşimi sen.
Öldüm. Öldüm.
Hayır. Ben ölür müyüm kardeş?
Oğlum adama bak, adama bak. Suya bak, suya.
Kayarak kaçtım.
Selamun aleyküm birader, seni görmedim mi sen de?
Selamun aleyküm kardeş.
Kardeşim. Geber kardeşim.
Allahu Ekber.
Oh, wey, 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 wey.
Abi abi abi.
Biri yediriyor, biri yediriyor.
Şurada şuradan yediriyor şuradan. Hah.
Bombalıyorum, bomba atıyorum öyle.
Kaydım. Şuradan kamelyaya. Abi lazer seçtim. Dur yanlış seçmişsin. 4x olacak. Ay 2x. 4x çok uzun.
Hu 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 hu, sakin ol kardeşim.
Allah belanı. Yardırıyor bir yerden birisi. He arkamdan mıydın sen de?
Elbiseli birisi var, o öldürüyor.
Abi. Öl lan. 6 leş yaptım. Kardeş. Kar 98K'mın tadına bak. Hadi bakamadı. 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 Kaç kaç.
O adam açıyorum. 21'e 20, 25.
Flash attım. Abi kamelyadakini ben aldım.
Hu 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 hu.
Abi yandan vurdu.
Kamelyaya bir bomba attım.
Selamünaleyküm kardeş. Mermi değiştirmeni önceden yapacaktın abi. Ben karışmadım. Şuradan adamın cephanesini alayım derken gitti ya. Şav. Bunu çok seviyorum. Vay. İyi ki kayma özelliği var ha bu alanda. Yoksa ben kesin yeniliyordum. Hep. Lan oğlum bir çekil lan, bir vuracağım lan. Ağzıma ağzıma giriyor ya. Abi tamam. Bir şey demedim. Hadi be. S12K ne gerek lan?
Flash bombası. Allah. Allah, adamın gözünü kör ettim. Şimdi kaç. Allahu Ekber. Allah geldi. Geldi geldi.
Hu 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 hu.
Uf. Ben buradayım. Abi çekil. Abi önünden çekil.
Kar 98 tane vurup gebersin.
Hayır. El bombası attı birisi. Aa. Çat. Aldım. Çat. Bir daha aldım. Şimdi öldüm. Evet ölmedim. 9 leş yaptım. Selamun aleyküm kanki. Sen daha yeni beni öldürüyordun lan.
Bana
Ne oldu lan? Ha bana ne oldu lan? Ha bana ne oldu lan? Al. Senin kaçıncı öldürüm?
Ters. Arkadan geldi.
Allah. Abi flash attım, kaç.
Bana da geldi.
Allah. Yat yere, yat yat yat. Çek çek lan. Al sen.
Kapıda bomba var.
Abi Allah belanı. Allah lan. Lan oğlum bomba attım, birisi de bizi almaya gelmiş. Dayanın abi. Dayan.
Oo, içeri giriyorlar. Son 3 kişileri kaldı adamların.
Flash. Allah belanı. Kendi flash'ım beni etkiledi.
Bir kapının önüne çıkıp savaşın.
Allah. Lan kim attı yine bombayı? Arkadaşlar. Lan 10 dakikaymış. Bir elde atar mıyız? Atarız lan. 6 geçiyor.
Yok oğlum. Kimsenin dersi yok.
Yok 10 dakika abi.
Sen mi?
Gireriz. Aynen. Alarmım var zaten.
Aynen.
15 geçiyor kurdum. Hadi taarruz arenasına girelim bu kez de.
Aynen öyle. Arkadaşlar normalde gerçek maç yapacağız da kardeşimin şimdi maçı şey var, dersi var.
Dersi. Aynen, o yüzden hadi hazır ol. Hazır ol.
Girmemiş ya da. O olmadan ben de olamıyorum onda. Abi bizde 20, 25 30 ve 31 var. Rakip çok kötü. Ben 12. Level'ım. Hiç resimle uğraşmıyorum ben. Direkt kapışıyorum. Daha bugün 7'den 12'ye çıkarttım. Biz 2 saatlik aramda tabi biliyorsunuz canlı dersler var. Onda arada vallahi bayağı bir atladık. Hadi. Kaç dakika olmuş lan?
Da AKM kullanacaksın sen.
AK bulursam. Abi seninki tavanda.
Bulamazsan elindeki Scar'ı kullanacaksın.
Ya da.
Benimki tavanda zaten.
Lan kar alacaktım ben. Oğlum benim kar hakkımı aldı.
Ah gel sen kar 98 şuradan kar 98 K. Ondan sonra M416 buradaymış.
Kar 90. Kar 98K. Tamam.
M416 ha. Ana. M416 almış bu gerçek.
Abi yukarıda. Senin silahın yukarıda.
Yukarıda değil gerizekalıyım. Ben silah arıyorumdur.
Abi gel bak burada. Ne var?
Hani?
Bak burada M762 var. Al.
Ah o benim. Nerede? Nerede?
Tavanda.
Bekle bekle geldim geldim.
Hayda adam daha birer al.
Hani?
Bak tavanda al işte.
Hani lan? M kaç?
700, 762.
Nerede o? Oğlum ben bunu aldım işte ya. Bu şey. Ah M462. Tamamdır kardeşim, buldum. Tamam şimdi bana gelin lan.
Şimdi bana gelmeyin lan, AKM'm yok.
Sen ne kullanıyorsun? Vur vur. Oy.
P90 mı kullansın?
Adamlar AVM ile yardırıyor lan.
Kime vurdum?
Uy, bombayı çok pis attım, öldürdüm vallahi.
Ben de attım daha yeni. Scar mı alayım lan? Üf, 3 numaranın eğilmesi varmış. Keşke bende de olsa. Abi. Çat. Hadi alamadık. Üf. Keşke FPS olsa lan. Dürbünden çıkmıyor. Heh, çıktı. İyileş şöyle. Çömel. Kar al. Çat. Birleş. Çat. Hadi be. 3 kişi oldular lan. Kaç lan 3 kişi oldular. Scar'la alacağım maalesef. Tek çare bu.
Ben saklanan saklanan adamları avlıyorum buradan.
Bak.
Bir numara gözükmedi, bir numara.
Abi oyalayın adamları, oyalayın. Lan burada mıydınız? Mallar.
Biz buradan adam avlıyoruz. Ben buraya saklandım. Yarım saattir buradayım. Oo, adam kar 98 yediriyor.
Lan flash ya aynı yere gitti ya, farklı bir yere.
Kara aldım, çektim kardeşim karı. Adamın poposundan vurdum.
Abi el bombası. Çat. Hadi çat, vuramadık. Aha benim kar 98. Abi dayan dayan dayan. Scar vardı ya, ben niye karla sıkıyorum?
Uy, adam öldürdü ya.
İyi gel gel gel. Adamları ben oyalamaya gidiyorum abi, kıpırdamasınlar. Şöyle kay. Maalesef tek çare bu.
Dur bak orada dur. Gözükmeden gideceğiz oraya.
Şöyle kay. Hazır mısın abi?
Gözükürse kapıyı yutarız.
Çat şöyle.
Ananı elimde patladı bomba.
Hay.
Uy, adama bak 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 bak. Şerefsiz. Seni görmedim mi?
Abi.
Oo, ikincisi de geldi.
Gelsenize lan.
İki porsiyon birden aldım ben.
Yallah.
İki porsiyon aldım. Tabakta yedim. Oo.
Ana birisini vurmuşsun. Ana. <laughs> 3 numara gel.
Bak tabi bombayı şöyle atıyoruz. Atıyoruzdur ki adam gelirse orada ölsün.
Abi.
Bir patladığından emin olacağız.
Çok güzel patladı.
Dedim sana bak, bombayla öldürdüm. Gördün mü? Patladı, adam öldü. Adamı fark ettim.
Çekil. Abi flash attım. Kaç kaç flash attım.
Hop hop hop. Zaten adamlar görmeden geçtim yemin ediyorum. Ananı, ananı, ananı.
Haydi bismillah. Kay şöyle.
Hadi gel. Adamlar saklanıyor be. Ana.
Çat. Üf. Lan Scar'la sıkmış. Abi karşıda. Çat.
Oğlum karşıda diyorsun da adam şu anda bak ben neredeyim haberin var mı?
Aldım.
Anam, adam nerede?
Çat. Hadi lan. Sıkamadım. Çat. Kafadan.
What the fuck? Adam nereden vuruyor lan? Hop. Allah Allah.
Ha süre bitiyor.
Hop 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 hop.
Dur, lan. Abi çok kötü bir andayız.
Ama şu anda mermimi bekliyorum.
Abi sana çarptı bomba. Niye zıpladın mal?
Adamlar vurmasın diye zıplıyorum mal. Adamlar mekanda mı?
Abi maalesef. Tamam hiçbir şey olmadı lan. Şansa gel.
16'ya 15 yeniyoruz inşallah.
Veya birazcık çıldırdım. Lan sen yarım saattir beni öldüren adamsın ya. Abi. Ekran sinir etme, dokunmuyorsun.
Oha 4 kişiyle birden çatışıyorum, size adam yollamamaya çalışıyorum şu anda bak. Ana bomba atıyorlar, bomba atıyorlar.
Yollama zaten bana.
Bomba atıyorlar, bomba atıyorlar. Patlayın.
Abi al git. Senin için yaptım.
Allahu Ekber. Patlayın.
Orada mı adamlar?
Gelin lan hadi teker teker gelin oğlum.
Abi.
Bana zırh geçilmez. Oo.
Abi oyunu bitirmek lazım.
Lan mal şu anda hepinizden iyi oynuyorum.
Kıpırdayamıyorum.
15 leş yaptım.
Ben beşleş.
Şu an takımda en iyi oynayan benim.
Dayınki.
Gerizekalı.
Hadi. Aa, vurmuyor da. Aha gitti şimdi. Full gitti. Ekran. Abi maalesef elini yaladım elini sildi.
Geber.
Tara lan. Tara oto tarayı.
Mermim bitti. Kaçıyorum ben. Ha bitmedi, sınırsızdı.
Mer.
Mermim bitti bir anda. Kırmızı oldu.
Hadi abi. Hadi. Hı. Tamam. Şimdi gel lan. Ne oldu? Ne oldu? Yemedim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ana takımdan biri ölmüş lan. Oyundan gitmiş baksana. Ha, KK Kutay da gitti.
Hayır. Gitmedi.
What up?
4 kişiydik. 3 kişi kaldık be. Abi köprüye çık.
Gelin gençler.
Köprü köprü.
Oğlum dur ya. Köprü diyorsun daha. Ben şurada adam avlıyorum.
Abi.
Adam ordusunun içindeyim.
Tamam. Elimi yalamak iyi bir fikirmiş.
Karşı rakip hiç oynayamıyor ki.
Abi açıl.
Oğlum dur, vuruyorum adamlara.
Ekran mı istemiyor?
İşlemiyor kardeş, cilalı temizleme yapıyor. Al sana cila. Abi özür dilerim kardeş. Flash attım da birazcıklık.
Ananı.
Abi vallahi ben sen ölme diye önüne geçiyorum bildiğin.
Bomba patlattı. 12 leş. 2 leş birden aldım bombayla. Gel gel bir yerde kalsın. Ana.
Of. Abi sinirim bozuldu lan.
Ben de Kutay tekrardan girdi. Vallahi en iyi oynayanınız benim. Zaten 3 numara hiç oynamıyor.
Aynen. Vallahi iki mi? Sen avlıyorsun ama bak ben ne yapıyorum? Benim ekran işlemediği için. Vallahi ben çıkarsam zaten sen çıkman gerek. Arkadaşlar bari <laughs> videoyu izleyebilir. Alın bakın. Kalan şey bu. Haritayı açayım. Alın. Kalem işe yaradı. Neler dönüyor izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda öyle bir çatışmanın içindeyim ben. Videoyu ben çekseydim herhalde daha çok like alır.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. 10 dakika sonra 10 dakika sonra dersim başlıyor.
Maç bitsin maç maç. Tamam dur 4 saniye 3 2 1 0 maç bitti.
Evet, maç bitti.
Yendik.
Victory.
Yendi.
Yenildik.
Mal yendik.
Yenildik sayarım.
Ben oynadım vallahi. En çok ilk ben oynadım.
Aha bak, en iyi oyuncu sensin zaten.
Mal aynen en iyi oyuncu benim.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın linkini paylaşabilirim kanalının.
Poyraz Arslantaş ya söylesene.
Aynen, Poyraz Arslantaş. Benim Poyraz Arslantaş.
Şöyle
Görüşürüz arkadaşlar.
tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın. Danla bu video aynı anda gelecek. Abi şimdi de videoyu kapatamıyorum. Kalem lazım.